Merhabalar, hoş geldiniz canlarım evime, kanalıma. Nasılsınız? Bakın size bir enerji göndersin benim yavrucuğum. Gördünüz mü bebeğimi? Onun adı Mia. Erkek ama adı Mia. <laughs> Hadi bakalım günlük fal yorumu yapacağız. Size şöyle bir güzellik yapmak istedim birazcık. Böyle enerjiniz yükselsin. Hadi bakalım açalım fincanımızı, neler çıkmış bakalım. Mia da bizi dinlesin. Değil mi tatlım? <laughs> Kaçtı. Evet. O zaman biraz indirelim gittiğine göre. Hadi bakalım. Evet bak şimdi hemen burada bir şeye yüreğin kabarmış ve bir göz var. Biraz nazara uğramış olabilirsin. Yine okumalarını yapmaya devam et. Nazar çünkü <laughs> kalabalıklar içinde olduğun için evet nazar değmiş olabilir. Hemen burada bir bak, burada bir yol var. Sanki böyle bir tepenin üstüne doğru gidiyor bak şimdi. İşte şurada bak, görüyor musun yolunu? Tepenin üstüne doğru gidiyor. Şimdi böyle bir yükselme yaşayacaksın. Belki hayat standartlarında bir yükselme olabilir. Ya da iş konularında bir yükselme olabilir. Ya da eşin ve senin konularında bir yükselme olabilir. Yani böyle daha fazla eşinin gözüne girmiş olabilirsin. Artık sana yaptığı haksızlıkların farkına varmış olabilir. Artık böyle kendi içinde bir muhakeme yapmıştır. Belki de demiştir ki ya bu kadın da haklı ya, ben de çok üzerine gidiyorum. İşte başka insanlar yüzünden gerçekten onu çok kırıyorum. İşte bu <clears throat> aslında bundan sonra hep birbirimiz için varız gibi bir takım kafasında böyle bir takım muhakemeler yapmış ve sana belki daha güzel davranmaya, sana daha anlayışlı olmaya bakmış ki etrafında aslında kimse kalmamış, bir sen kalmışsın. Seni de kaybetmek istemediği için birazcık davranışlarını değiştiriyor olabilir. Hemen burada bak görüyor musun şimdiki zaman? Hemen burada bir tane böyle bir 5 rakamı, 5. ay gibi eline geçecek olan <clears throat> ufak ama güzel bir para ve büyük ses getirecek bir haber. Senin beklediğin konularla ilgili bak. Belki böyle bir yıllardır beklediğin işte bir tayin, atama ya da böyle yıllardır beklediğin bir iş fırsatı ayağına kadar geliyor. Mayıs ayı gibi şansın dönmeye başlıyor. Burada bir sonsuzluk görüyor musun bak. Şimdi böyle bir artık yoruldun, emekli olmak istiyorsan bununla ilgili bir durum. Ya da böyle Bir miktar bir yerlerden sana bir miktar para, maaş gibi bir şey bağlanacaktır. Bunun gibi bir durum. Hemen burada bir yol ağzında bak iki kişi karşılıklı konuşuyorsunuz, gördün mü? Şurada bir yükselme var. Birinden bir iş teklifi alacaksın. Bir bayan sanki karşındaki. Hani böyle şöyle de olabilir belki. Birkaç gün bize yardımcı olur musun gibi de olabilir. Yani sen bu işi biliyorsun, bize destek olur musun gibi. Valla maaşı da iyi yani. Bak görüyor musun? Hayatında bir düzen geliyor hayatına. Şurada temiz bir aydınlık ve güzel aydınlık kapılar açılmaya devam ediyor hayatında. Evet, iki tane yılanın birleşmiş ağız ağza vermişler, konuşuyorlar. Böyle bir sürü dedikodu topu. Baksana içleri dışları dedikodu dolu. Ama senin hanene zararları yok. Bak kendi kendilerine dedikoduları yapsın dursunlar, boş ver. Hemen burada böyle bir yükselme yaşayacaksın bazı konularda. Şurada oturmuşsun bak, görüyor musun? <laughs> Ama çok keyifli keyifsin bak, görüyor musun kendini? Bir elinde bir kere bir kahve var. Bir elinde başka bir şey var. Önünde bir masa var. O küçük sehpa gibi bir şey. Sehpanın üzerinde bir sürü şeyler var. Yani böyle bir taraftan onları yiyorsun, içiyorsun. Bir taraftan belki karşında televizyon var, onu seyrediyorsun. Burada minik beyaz bir köpek çıkmış. Acaba bir evcil hayvanın mı var? Yani evinde böyle kendine göre çok güzel bir dekore etmişsin. Çok konforlu. Şuradaki oku gördün mü? Bak ok da burada burayı gösteriyor. Ve gösterdi bak. Ok gördün mü? Ve hatta bir tarafı kuş, bir tarafı ok gibi. Ve bu gösterdiği yerde şurada bir saat var. Ve saatin üzerinde bir balık çıkmış. Saat de diyor ki sana şu anda sen diyor <clears throat> hayatının tadını çıkar. Zaten önümüzdeki günlerde senin için güzellikler, daha da güzellikler gelmeye başlıyor diyor. Ve burada görüyor musun bak. Burada sanki böyle hamile bir şey, ceylan, hamile bir geyik. Bak karnına bak ne kadar şişman. Hamile bir geyik çıkmış. Yani kısmet kısmet doğuracak sana bak. Ufak diye, küçük diye kısmetleri görmezden gelme. Beğenmezlik yapma. Çünkü o küçük olan kısmetin arkasından daha büyük kısmetler gelecek. Mesela yolda yürüyoruz ya, orada bir 25 kuruş gördün değil mi? Ona küçük, aman küçük ne yapacağım diye almamazlık yapma. Onu al cüzdanına koy, o senin şans paran olsun. Bilmiyorsun ki onun arkasından gelecek kısmetler var ve sen onu oradan almayarak arkasını kapatıyorsun. Bir kuş, çok büyük haberler geliyor. Çok büyük müjdeli haberler. Burada da biri var bak, görüyor musun? Bu geyik var ya böyle hamile. Bunu sanki bunu sağıyor gibi.
Yani bir fırsat yakalayacaksın. O fırsatın içinden senin için kısmetler akacak yani. Fırsat üst bir iş fırsatı. Bir ufak bir şeyle başlayacaksın ve o başladığın ufak fırsat sana çok büyük kapılar açacak diyeyim sana. Tam da böyle. Evet. Burada bir temiz kalp çıkmış, görüyor musun? Bak burada iki kişi karşılıklı konuşuyorsunuz. Şurada bir arkasını dönmüş bu tarafa doğru gidiyor. Sanki bir yola çıkıyor gibi. Önümüzdeki günlerde böyle ev almak, eşya yenilemek, sanki böyle ev almak gibi bir durum. Yani çok sürpriz bir şekilde hiç ummadığın bir şekilde, çok sürpriz bir şekilde gerçekten ev sahibi olabilirsin. Bayağı şanslı çıkmışsın bak. Şansın dönüyor. İnşallah şansın dönüyor. Ha, şurada bir fotoğraf var, gördün mü? Geçmişte takılı kaldığın birinin resmi. Şimdi bak, sosyal medya üzerinden bu geçmişte takılı kaldığın insanla alakalı bir şey olabilir. Belki sosyal medyadan seni bulup sana mesaj gönderebilir. Bir şekilde seninle iletişime geçmeye çalışabilir. Evet. Biraz aktif olacaksın galiba bu sosyal medyada bu aralar. Şöyle biraz sallayayım da Allah. <laughs> Hadi bakalım. Hemen burada bir kuş çıkmış. Hanenin içine gelmiş bir kuş konmuş. Çok güzel bir müjdeli bir haber. Şurada temiz bir aydınlık. Artık hanene gün doğuyor, güneş doğuyor gerçekten. Sıkıntıların falan geride bıraktın. Şurada bir 20 rakamı var. Ayın 20'si diyor. Ayın 20'si gibi gerçekten rahatlamaya başlayacaksın bazı konularda. Şurada gizli gizli buluşmuş iki kişi bak gizli gizli buluşmuş. Şimdi birinden şüpheleniyor olabilirsin. Bir şeyler mi yapıyor? İşte beni mi aldatıyor? Bu baksana bunlar bir de ağız ağza çıkmışlar. Şimdi böyle birisinin seni aldattığından mı şüpheleniyorsun? Ya da birisinin senden habersiz gizli gizli birileriyle buluştuğundan. Şimdi bak böyle bu ara birazcık korkulara kapılmış olabilirsin. Şüpheler aklını kemiriyor olabilir. Şimdi bak bu şüphe ettiğin, hani neden şüpheleniyorsan, neden korkuyorsan bunları bak korkularınla yüzleşebilirsin. O yüzden aklından geçenlere, düşündüklerine, düşüncelerine dikkat et. Yani düşündüğün şey kaderin olabilir. O yüzden dikkat et. Bak şunlar peş peşe kısmetlerin hanene doğru geliyor. Tertemiz bir yol çıkmış. Yola gidebilirsin. Şurada birisi var bak, elinde bir paket var. Biri sana hediye gönderecek. Hem de böyle kargoyla falan gönderecek.
Evet. Balıklar peş peşe, üst üste balıklar. Bir yol çıkmış, çok düzgün bir yol. Çok uzun ve düzgün bir yola gidebilirsin artık. Nereye gideceksen eğlenceli, güzel bir yol. Ve birbirlerine arkalarını dönmüş iki kişi. Biri başka yere savrulmuş, biri başka yere savrulmuş. İlerleyen günlerde bunların tekrar bir araya gelmeleri gibi bir durum olabilir. Şurada bir çadır gibi bir şey var. Bak görüyor musun bak. Ay göremedim tabii. Bak şurada. Bir kamp çadırı gibi. Ya sen böyle tatile gideceksin de böyle çadırlı falan bir yere mi gideceksin yani? Bilemedim ama güzel de çıkmış. Çok da eğlenceli. Bak çok değişik insanlarla tanışacaksın. O insanların yaşam enerjileri seni etkileyecek. Bak bunlar senin şu an hayatında yok ama hayatına girecek olan insanlar. Resmen diyeceksin ki o gittiğin yer nereyse burası huzur diyeceksin yani. Burada huzur var. Evet, bunun dışında da şöyle tertemiz yollar, aydınlık kapılar açılıyor. İnşallah sıkıntılar geçiyor. Beklediğin, ulaşmak istediğin o kısmetlere ulaşacaksın. Hadi bakalım bir de kart çekelim. Aman dağıttık hepsini. İşte bunları hala bak ne kadar <laughs> ne kadar zaman oldu hala ben bunları karıştırmayı öğrenemedim bir türlü. Hadi bakalım şunu alalım. Sosyal çevre etkisi gördün mü? Sosyal çevre. Arkadaş çevren olabilir, sosyal çevre. Sezgilerin ve rüyalarına dikkat et. Bu aralar çok haberci rüyalar görebilirsin. Rüyaların çok güzel. Evet, şimdi bazı konularda önemli ayrıntıları ve detayları göreceksin. Bak özellikle de iş, para ve kariyer konularında diyor. İş, para ve kariyer konularında çok güzelleşmeler olmaya başlıyor hayatında. İnşallah böyle işinden, kariyerinden gerçekten çok iyi paralar kazanacağın bir döneme giriyorsun inşallah. İş teklifleri alabilirsin eğer hiç çalışmıyorsan. Eğer çalışıyorsan iş konusunda yükselmeler yaşayabilirsin. Belki kendi işini kurup onu böyle markalaştırabilirsin bile. Çok iş, para, kariyer konuları çok güzel çıkmış. Evet canlar, bugünlük de bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.